Selamünaleyküm. Bugün hayvan yirmi birinci günü. Bugün size hayvan sağlıklı mı değil mi onu nasıl anlarız onu göstereceğim. Birazdan sesleneceğim şekilde ses çıkarınca eğer hayvan kanat çırpıyorsa sevinmelisiniz.
Hop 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 hop.
Bu seslenme şekli bu şekilde olmak mecburiyetinde değil. Siz ilk günlerde hayvanı nasıl çağırıyorsanız o şekilde de seslenebilirsiniz. Hayvan kanat çırpıyorsa, hareketliyse buna sevineceğiz. Bir de şimdi görmüş olduğunuz gibi hayvan kanat çırpınca, ayaklanınca ortalık biraz toz oldu. Bu hayvanı rahatsız eder. İçerideki toz hayvanın gözünde sulanma yapıyor. Aynı şekilde hayvanın ister istemez burnunu tıkıyor. O yüzden havalandırmaya çalıştırıp havayı temizlememiz lazım ki hayvan rahatsız olmasın. Normalde havalandırmamız otomatik. Bu şekilde içeri toz olduğu için manuel alıp iki üç dakika çalıştırıp içerinin havalandırmasını temizlemeliyiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda yeni bilgilerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.